Merhaba arkadaşlar, Villerars kanalındasınız. Bugün Discord hesabı nasıl açılır göstereceğim. Tarayıcıya girip Discord yazın. Giriş yapa, sonra kaydola tıklayın. E-posta adresinizi girin. Kullanıcı adı, şifre belirleyin. Doğum tarihinizi girin. İleriye tıklayın. Captcha'yı geçin. Devam edin. Doğrulamayı yapın ve e-posta adresinize gidin. Kayıtta verdiğiniz adrese. Yine captcha'yı geçip devama tıklayın. Discord'a girin. Hesap açtık. Hoşça kalın.